Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tahmin ettiğiniz gibi bir tane Transformers figürü inceleyeceğiz. Figürümüz bu. Arkadaşlar bir böyle detaylarına bakalım. Böyle arkadaşlar, bir de figürü tam olarak göstereyim size. Şuradan. Bakın arkadaşlar, figürü böyle bir şey. Böyle ya yanlardan böyle, arkadan böyle. Almanızı önerir miyim? Hmm. Ya pek bilmiyorum. Arabayla dönüştürmesi çünkü biraz zor. Ya siz bilirsiniz yani bunu almak için. Optimus Prime öneriyordum ama o da biraz ya o da biraz şeydi. Ne denir ona işte. Ya çok güçlü değildi. Hemen kırılıyor. Arkadaşlar bu arada netlemedi galiba. Kafayı şimdi netledi. Arkadaşlar video e, bunu anlatmakla geçecek. Arkadaşlar bu Transformers üç filminden. Onu da söyleyeyim. Bunun silahları vardı ama o oyuncak kutusunda, bekleyin hemen getireyim. Bir saniye. Silahı burada arkadaşlar. Şimdi silahını inceleyelim. Arkadaşlar silahı böyle. Silahı böyle arkadaşlar. Ee, şu dikenler. Şurada ok gibi bir şey var. Ee, nasıl silahı nasıl tuttuğunu da göstereyim. Eli böyle ya arkadaşlar. Silah şuradan geçireceksiniz. Bakın. Böyle oldu. Ya şu arkadaki saçları çok kötü. Onu baştan söyleyeyim. Çok zorluk çıkartıyor arabaya dönüştürürken o saçlar. Neyse hadi başlayalım dönüştürme. Arkadaşlar. Ya bu videoda dönüştürmesi. Arkadaşlar dönüşmesi çok zor. Ama neyse. Kanalım içinse yaparım. Sonuçta yakında bir aile olabiliriz. Neyse. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar e, yorumlarda hangi figür açılımını istiyorsanız yazabilirsiniz. Ben onu alırım bulursam. Arkadaşlar bugün bir video daha gelecek. O videoda Voltron'u anlatacağım size. Voltron'u belki bilenler var, bilmeyenler de olabilir. Ha, Voltron videoları daha çok e, İngilizce, Çince falan oluyor. Ha, ilk Türkçe Voltron videosu bende olacak galiba. Arkadaşlar şurayı da şöyle kolları yaptık arkadaşlar. Şimdi ayaklarını böyle katlıyoruz. Ayaklarını sonra içe döndürüyoruz. Bu kolları böyle yapıyoruz. Ha, bu arada eller böyle. Elleri içine koyacağız. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Bunu bunu şimdi buraya koyacağız. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Ya babamlar orada işleri var da işlerini hallediyor. O yüzden birazcık ses gelebilir. Ses gelirse üzgünüm arkadaşlar. Buna bir çarem yok. Arkadaşlar şimdi şunları biraz daha açalım istiyorsanız. Arkadaşlar şimdi şöyle buralara böyle yapıyoruz. Arkadaşlar şunları bakın arkadaşlar burayı böyle yapıyoruz. Allah. Bak arkadaşlar şu şu parçası çıkabiliyor. Korkmayın, kırıldı demeyin. Kırılmaz. Bekleyin şunu ben bir takayım. Bakın taktım hemen. Şimdi arkadaşlar şuraya bunu ha arkadaşlar bakın şunu unutmayın. Şurada bunun bir tane çıkıntısı var. O çıkıntıdan böyle yapıyorsunuz. Bunu arabaya dönüştürmesi çok zor. Yani Optimus Prime bile daha kolay. En zor kısmı şimdi geliyoruz arkadaşlar. Bunu böyle yapıyoruz. Bu saçları istediğiniz gibi katlayabilirsiniz. Yani ben böyle katlamayı öneriyorum ama size. Biz abimle böyle yapıyoruz bunları. Arkadaşlar bu arada günde üç video gelecek. Eğer hasta olursam bir video garanti gelir.
Hasta olmazsam üç video. Yani bir gün işimizi çıkarsa ee, kaç gün? iki video atarım bir günde. Arkadaşlar ee, bu arada bugün yeni bir şey alacağım. Popit. Arkadaşlar popitler yani çok güzel diyor birçok kişi, arkadaşlarım da falan söylüyor bana popit al falan. Alacağım. Onu da size merak etmeyin, videosunu atacağım. Ha biliyorum popitler şey. Ha, videosu atılmaz da ben yine de atacağım size tanıtma videosu popitlere. Ha, belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Neyse biz bu figürle konuşmaya devam edelim. Bu arada bugün üçüncü video olarak Voltron gelecek. Haberiniz olsun. Ee, bu daha ilk videomuz. İki video daha çekeceğim bugün. Arkadaşlar akşamları video gelmeyecek. Arkadaşlar akşamları çünkü işlerimiz oluyor daha çok. O bir de aşağı falan iniyorum. Havuzda video gelecek mi diye sorarsanız yani gelebilir. Arkadaşlar bu video daha çok böyle bir figür tanıtım bir de tanıtma videosu olacak. Öyle bir şey işte. Bu arada yakında ailemle içerik falan da çekebiliriz. Arkadaşlar Enes Batur'u geçmek istemiyorum yani YouTuber'ları geçmek istemiyorum. Onların kalbini kırmak istemiyorum. Ama yani arkadaşlar kendi çapımızda bir tane şey olsun. Yani aile olalım. Yani geçmek de istiyorum aslında birkaç kişiye. Mesela, yani mesela yorumlara en sevdiğiniz YouTuber'ı yazmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar. Aha da bu yanı yaptım arkadaşlar. Ay yok, yapamamışım. Arkadaşlar. Şunu. Arkadaşlar takamadım. Takmaya çalışıyorum şu an. Arkadaşlar ya anladınız siz zaten. Bunu buradan takıyorsunuz. Şurayı böyle yapıyorsunuz. Arabanın görüntüsü böyle bir şey oluyor. Ama arkadaşlar ben yapamadım ya. Normalde çok güzel yapabiliyorum ama şimdi yapamadım. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Kargo geldi de. Yapamadım arkadaşlar, üzgünüm ya. Arkayı böyle siz takın. Şurayı da böyle yapın. Böyle oluyor arkadaşlar. Neyse. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Chevrolet en sevdiğim araba markalarından biridir.